Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi hem trafik akışını rahatlatmak hem de yayaların can güvenliğini sağlamak amacıyla Bozova ilçesinde yapıma başlandığı üst geçit çalışmasını tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu.
Şanlıurfa'nın sahil ilçesi olan Bozova'da Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan modern üst geçit çalışması tamamlandı. Şanlıurfa Adıyaman güzergahında yer alan Bozova ilçesi ile Hastane Caddesi arasında yapılan modern üst geçit vatandaşlardan tam not aldı. Şanlıurfa'nın kadim tarihinden izler barındıran, modern ve tarihi dokunuşların bir arada yansıtıldığı yaya üst geçidi bölgede önemli bir ihtiyacı karşılamış oldu. Böylelikle karşıdan karşıya geçişler kolaylaşacak, araç trafiği de daha akıcı sağlanacak.